Bugün 3 harfli marketlerden aldığımız çeşitli atıştırmalıkları deniyoruz. Sen onu mu yiyeceksin önce?
Rengi değişik. Evet. Gerçekten hafif pesto soslu bir kraker.
Hiçbir şey yok.
Ama gidip özellikle almam. Yenir de yani. Biri önüne koysa yersin. Ve bak.
Fena değil yani. Bu da dümenden alınabilir, denenebilir. Atıştırmalık yani. Aç kalmazsın. Hepsini bitirirsin. Yani bir kere açtım şöyle çayın yanında biter ya. Bu daha güzel geldi bana.
Evet. Bunun için çok bir tadı yok. Aroması çok az yani.
Evet. Acı gelmedi hiç bana ağzıma. Değil mi?
Değil zaten. Ya bana bile acı gelmediyse acı değildir.
Acı değil ya. Acıdan nefret ediyor. Acıdan nefret ediyor ve hiç gelmemiş. Meksika acılı mı yazıyor?
Ekstra
Chili yazıyor. Acılı değilmiş ama
olsun. Yani kötü değil ama. Sadece aroması az.
bu daha iyi. O zaman kaç veriyorsunuz bayan buna?
Ya aşırı aşırı beğenmedim. Ama yerim de yani. Kötü de değil. Kaç vereyim ya?
Ben buna 7 verdim.
Oha. Sen şuna bile 6 verdin.
Evet.
Cipse.
Evet. Beni yargılama lütfen.
<laughs> Ben buna 6 verdim. Krax'a, Pesto'ya.
Evet. Kırmızıya
Meksikana'da 4 verdim yani. Hiçbir işlevi olmadığı için.
buna 4 verdim. Ben de buna 3 verdim. Bu beni biraz yükseltmişti ama hayal kırıklığına uğradım. Evet şimdi
Peki aralarında bu kadar bir fark var mı yani?
ne farkı?
6 ve 3. Yarı yarıya mı beğendim?
Bunu daha çok beğendim. Bunu 2 katı beğendim bundan, o yüzden <laughs> yani. Neyse devam edelim. Kaju Bang. Şöyle bir görüntüsü var.
Bu arada arkada televizyon var ve yansıyor. Bu yüzden sen her onu gösterdiğinde ben televizyona kilitleniyorum. <laughs> Gözüküyor acaba diye.
Evet. Kamera her yere bakıyor.
Bilginiz olsun. Cinli mi nereye kilitleniyor <laughs> demesinler sonra.
Evet, renk olarak dümdüz beyaz bir rengi var. Bir şey kokmuyor. Koku olarak. Değil mi?
Yani popcorn kokuyor da.
Popcorn.
<laughs> Mısır patlağı.
Patlamış mısır. Mısır tatlı.
Yani
Tat geldi mi ağzına?
karamelle alakasını anlamadım. Ya sade gong gibi bu. Hiçbir aroması yok. Gerçekten çok kötü. Mesela bunu yerim. Neden yerim? Sade gong çünkü.
Sade gongun tuzsuz hali. Değil mi?
Az tuzlu hali, evet.
Tuz yok yani hiç. Yani biraz dandikti bence.
Saçma. Evet.
Evet, bayağı bir dandikti yani.
Yani karamel ve bisküvi
Karamelli bisküvi aroması yok yani.
hiç yok.
Buna puanım 1.
Benim de bir. O da gong diye düşünüp yiyebileceğim için.
Evet. Hangisini yapalım sana? 2 tane kaldı.
Bilmem. Seç birini.
Bu acı taco sos aromalı. Daha göstereyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ardından kanalımıza abone olmayı unutmayın.